Birçok yerde kimi zaman etnik, kimi zaman mezhebi, kimi zaman da inanç ayrımı üzerinden çatışma, gerilim ve kargaşa çıkarılmaya çalışılıyor. Bunun son örneğine komşumuz Suriye'de eski rejim artığı provokatörlerin mezhep kavgası çıkarmayı amaçlayan terör eylemlerinde şahit olduk. Suriye hükümet güçlerinin etkin müdahalesi sayesinde olayların büyük oranda kontrol altına alındığını ancak sahadaki durumun hassasiyetini halen koruduğunu görüyoruz.
Suriye'de mezhep kavgası isteyenler var dedi. Bu durumun Türkiye'ye sıçramaması için gerekli tedbirlerin alındığını belirtti.
Türkiye olarak Suriye'nin birliğini, dirliğini, toplumsal barışını hedef alan her türlü saldırıyı, terör ve tedhiş eylemini en güçlü biçimde lanetliyoruz. Ülkemiz aleyhine herhangi bir gelişmenin olmaması için gereken tedbirleri alıyoruz. Ülkemiz toprakları üzerinde ameliyat yapılmasına nasıl izin vermediysek, Suriye'de de kadastro mühendisliğine asla rıza göstermeyeceğiz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kabine toplantısı sonrası kameraların karşısına geçti. Lazkiye'de yaşanan olaylara ilişkin kritik mesajlar veren Erdoğan, Türkiye kırk yıldır terör örgütü P K K'dan kurtulmaya çalışırken yeni fay hatlarıyla iç cephemizde gedik açılmasına müsaade etmeyiz ifadesini kullandı.
Cumhurbaşkanı Şara'nın mutedil ve yatıştırıcı olduğu kadar hukuk dışına çıkanların cezalandırılacağına dair kararlı mesajlarını olumlu karşılıyoruz. Suriye halkının tamamının basiretli davranarak ülkelerinin parçalanmasını ve istikrarsızlık batağına sürüklenmesini isteyenlere müsaade etmeyeceğine inanıyorum. Türkiye kırk yıldır başına bela olan bir musibetten kurtulmaya çalışırken yeni fay hatları oluşturmanın ülke düşmanları dışında kimseye faydası olmaz. Milletçe iç cephemizde gedik açılmasına eyvallah diyemeyiz. Yakın çevremizde yıllardır oynanan kirli oyunu Türkiye'de de sahnelemek isteyenlere on dört yıldır olduğu gibi yine fırsat tanımayacağız.
Mezhepçilik söylemleriyle ortalığı kızıştırmaya çalışan C H P'ye de sert tepki gösterdi Erdoğan.
Hiç kimsenin kökeniyle, diniyle, mezhebiyle, inancıyla ilgilenmiyoruz.
Hangi mezhebe mensup olursa olsun hiç kimseye farklı gözle bakmıyoruz. Suriye konusunda kimse bize vicdan dersi veremez. Varil bombalarıyla, kimyasal silahlarla masum çocuklar öldürülürken on dört yıl boyunca susanlar bugün çıkıp bize hadsizlik edemez. Alevi canlarımızı kışkırtarak siyaset yapmak, iç cephemizi sarsmayı hedef alan bir sabotaj girişimidir. Hele hele soykırımcı canilerden medet ummak kelimenin tam anlamıyla mandacılıktır. Eski kötü günlerin hayalini kuranlar Allah'ın izniyle hüsrana uğrayacaktır.